Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz dün bu tuzağı kurduk, balık tuzağı. Dediğim gibi biz burayı kapattık. Burada bir kanal açtık. Balıklara tuzak kurduk. Dağın başında ekmek bulma şansımız olmadığı için biz dolayısıyla böyle bir tuzak yapmak zorunda kaldık. Tuzağımızı görecek olursanız bir yakalansın. Aman Allah'ım. İşte bak şu balıkları biz yakaladık. Şöyle bir yakınlaştır bakayım, yakınlaştır. Şöyle görsün, bak içinde balık var, görüyor musun? Kamerada görünüyor mu? Kamerada görünüyorsun bak. Şöyle balıklar. İşte gördüğünüz gibi şu balıkları yakaladık. Hatta bir tane daha yakalayayım. Şöyle iki tane. Dolayısıyla tuzağımızı tekrar yapalım. Bu kadar güzel bir tuzak kurduk. Burada yaptığımız tuzakta kasa üzerine giren su tekrar geri dönüşüm yapamıyor. Dolayısıyla su birikintisi olmuyor. Balıklar ortada kalıyor. Oradan yukarı doğru çıkamıyorlar. Sürekli bu şekilde biz besleniyoruz. Ve inanılmaz güzel.
Seni. Seni.
Ay, ay. Kapatalım, kapatalım.